Merhaba 2 dakikada bilime hoş geldiniz. Onca ter döküyoruz, yoruluyoruz, salona gidip ağırlık çalışıyoruz, spor yapıyoruz. Tabii bunlar cezasız kalmıyor ve her yanımız tutuluyor. Peki nedir bu kas tutulması dediğimiz şey aslında? Buna yıllardır açıklama olarak getirilen kaslardaki parçalanmadan kalan süt asidinin aşırı miktarda birikerek bu ağrıya sebep olduğu. Oysa bu yanlış diyor artık bazı bilimciler ve birkaç yıldır başka bir biçimde açıklıyorlar bu konuyu. Bir kasımızı kastığımızda bu kasımız kısalır. Ancak bu aslında mikroskobik düzeyde milyonlarca kasılmanın bir toplamıdır. Kasılan bu en küçük birimler sarkomerlerdir. Kas lifleri onlardan oluşur. Bu sarkomerler kasıldıklarında bir milimetrenin binde birinden daha az kısalırlar. Ama çok sayıda olduklarından kolumuzu oynatabilir veya ağırlık kaldırabiliriz. Şimdi şu mikroskop görüntüsüne yakından bakalım. Bir kas lifinin aşırı derecede büyütülmüş bir resmi. Burada farklı sarkomerleri ayırt edebiliyoruz. Bakın, bu taraftakilerde hiçbir sorun yok. Ama öbürlerinde aşırı gerilme yüzünden oluşmuş küçük yırtıklar görüyoruz. İşte canımızı acıtan bu yani kas tutulması kaslarımızın mikroskobik boyutlarda yaralanması demektir. Ne yapılabilir peki? Spor yapmadan önce iyice gerinip ısınmak mı gerek? Araştırmalara göre bunun pek bir faydası yok. Peki ya acının üstüne gidip antrenmana mı devam etmeliyiz? Tamamen yanlış. Pek çabuk iyileşmeyecek yaralanmalar ortaya çıkabilir. Masaj da fayda etmiyor. Öyleyse kas tutulması geçene kadar sabretmekten başka bir çaremiz yok. Ama tutulma geçince daha çok kas lifiniz olacak. Bir başka deyişle... No pain, no gain canınız yanacak ki gelişesiniz